Yaş şartı kaldırıldı. İşte eksik primi olanlar için emeklilik yöntemi. E Y T son dakika haberleri, emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan çalışmada yaş şartı tamamen kalktı. Buna göre E Y T yasasına tabi olacaklar bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesindeki tüm haklarına aynen sahip olacaklar. Ancak emeklilik hakkı elde etmek için sadece E Y T'ye tabi olmak yetmeyecek. Prim ve sigortalılık süresini doldurmak gerekiyor. Peki eksik primi olanlar ne yapacak? İşte detaylar. Son dakika haberi, emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili yapılacak düzenlemede sürpriz gelişmeler peş peşe yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T'lilerin yaş şartının kaldırılacağını ve tasarının Aralık ayında meclise geleceğini açıklayarak, kötü senaryoları kafanızdan silin, yapacağımız düzenleme herkesi kapsayan bir düzenleme olacak dedi. E Y T Aralık'ta mecliste, Ocak'ta yürürlükte. üç bin altı yüz ek gösterge çalışması sonrası öncelikli gündem haline alan E Y T düzenlemesinin taslağı tek formül şeklinde teknik olarak tamamlandı. Düzenlemenin Aralık ayında T B M M'ye sunulması, on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. E Y T kimleri kapsıyor? Yaş şartı tamamen ortadan kalkıyor. E Y T düzenlemesiyle yaş şartı tamamen ortadan kalkacak. Tıpkı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde olduğu gibi prim ve sigortalılık şartı aranacak. Daha açık ifadeyle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emeklilik sigortası girişi olan herkes E Y T kapsamında olacak. Burada E Y T kapsamında olmak emekli olmaya yetmeyecek. Sigortalılık süresi ve prim gününü tamamlamak gerekiyor.